Arkadaşlar merhaba. Bugün Emko operatör panelle Siemens S yedi bin iki yüz P L C'yi haberleştireceğiz ve mühürleme devresi uygulaması yapacağız. Göründüğü gibi ekran üzerinde bir startımız var, yeşil olan. Bir tane de stop, kırmızı olan butonlarımız var. Bunlar, e, memory bitlere, yani hafıza bitlerine bağlı. Bir de çıkışımız var, lamba, led, motor gördüğünüz gibi. Onu da nereye koyduk? Yine panel üzerinde bir motor resmi koyduk gördüğünüz gibi. Panel üzerinde motor resmi ve oradaki lamba. Şimdi ilk işlemimiz şu. Ekran üzerinde start'a basıyoruz. Bastık. Bakın Q sıfır yedi çıkışı aktif hale geldi. Bu sefer stop tuşuna basıyoruz. Q sıfır yediyi kapattı. Mühürleme işlemi olduğu için sürekli butona basmak gerekmiyor. Kendisi programın üzerine göstereceğiz. Mühürleme yaptık. Klasik kumanda devrelerinde en çok kullanılan devrelerden bir tanesi bu mühürlemedir arkadaşlar. Start stop. Bir istediğimiz gibi bakın bölüm, okulumuzun ve bölümümüzün logosunu koyduk. İstediğimiz gibi resimler ekleyebiliyoruz. İstediğimiz gibi animasyonlu yazılar ekleyebiliyoruz. Paneller günümüzde çok kullanılıyor. De bu bizim, e, Emko panelin en büyük avantajı menüsü Türkçe. Programlaması çok kolay. Birazdan onu size göstereceğiz. Tekrar en son gördüğünüz gibi bakın tekrar bakalım. Start'a basıyorum. Çıkış veriyor. Çünkü sanal bir buton. Stop'a basıyorum. Durduruyor. Böylelikle mesela çok uzaktaki bir makineye yurt dışından da olsa ağ üzerinden Profinet'ten haberleşiyor. İstediğimiz kadar buton ekleyip veya çıkış elemanı, gösterge ekleyebiliyoruz. Bu da gerçekten çok ekonomik oluyor. Hem de kullanıcı arayüzü açısından bir operatör paneli olduğu için fabrikadaki bir işçiyi düşünün. Makineyi kullanacağı zaman çok rahatlıkla ekran üzerinden kullanma yapabiliyor. Arkadaşlar I P ayarlarını da şuradan yapıyoruz. Ee, panel üzerinde ayar tuşuna bastığımızda buradan I P'yi görüyoruz. Bakın yukarıda yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır nokta on iki şu anda bizim Emko panelimizin I P'si oluyor. D N S ayarlarını da buradan yapıyoruz. Bunu da nasıl yapıyoruz? Bakın çıkalım buradan. Cancel'a basalım. Cancel'a bastık. Bakın sol tarafta altta ayar tuşumuz var. Ayar tuşumuzu göstererek buradan basıyoruz. Bakın ayara bastığım zaman bu menü karşımıza gelmiş oluyor. Teşekkür ederim.